Geçen haftaki temkinli futbolumuza karşı mağlup olduk. Bu hafta oynadığımız oyun bizi tatmin etmedi. Önümüzdeki maçlara daha iyi asılacağız. Geçen hafta talihsiz bir yenilgi aldık. Gruptaki ilk galibiyetimiz. Arkadaşlarımız çok iyi oynadı. Takım kaptanımız bugün çok iyiydi. Performansından çok memnun kaldık. Arkadaşlarım için gelecek vadeden bir oyun oldu. İnşallah diğerki maçlarda da daha iyi oynayacağız ve daha çok galip gelme sevincini yaşayacağız.
Evet, Hakan'ın da dediği gibi bugün daha bir istekliydik. Geçen hafta ilk maçımız bu turnuvada. Biraz tedirginlik, ürkeklik vardı. Fakat bu hafta hafta içi gerek hafta içi gerekse bugün çok iyi bir performans ortaya koyduk. İleride oynayan Çağman arkadaşımız da çok etkiliydi bugün. Bütün topları oynadı, tek top attı, goller attı. 3 veya 4 tane sanırım. İnşallah önümüzdeki haftalara bu performansımızı sürdürüp turnuvada favori olduğumuzu kanıtlamak istiyoruz. Teşekkürler.